Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün viraj nasıl alınır, viraja nasıl girilir, APEX çizgisi nedir? Bunlara detaylı olarak yolda da girerek, deneyerek ve neden böyle yapmamız gerektiğini biraz daha böyle mantıksal yoldan açıklayarak videomuza başlayalım bakalım. Viraj nasıl alınır? Yani uzun virajlardan ziyade kısa virajlara da değineceğim. Genelde videolarda hep e, uzun virajlara, yüksek hızlara değinilmiş. Ama düşük hızda da viraj dönmek çok önemli arkadaşlar. Bu ufak tefek motosiklet kazalarını gördüğümüzde, araba kazalarını gördüğümüzde temel kaynağın virajdan olduğunda yani ben çoğu videoda gördüm. O yüzden bir video yapmak istedim. Videoya geçelim o zaman. Videoya geçmeden kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Videomuza geçelim. Arkadaşlar ilk önce viraj nedir? Ya şöyle diyeyim, bu videoyu en basic, en basitten en ağıra doğru yönlendireceğim arkadaşlar. Şimdi en basit viraj nedir? Aynı şekilde sağ sol dönüştür. Basit. Bu kadar. Ablamıza bak, yolun ortasında ne güzel yürüyor. Keşke bir baksaydın. Dalmış canım ablam benim. Arkadaşlar virajın temel kuralları vardır. Şimdi aracın, yani ilk önce şunu söyleyeyim. Arkadaşlar ilk önce aracınızı tanıyın. Aracınızın markası, modeli ne? Lastikleri ne durumda? Süspansiyonları ne? Ne süspansiyonu kullanıyorsunuz? Yumuşak mı, sert mi? İlk önce bunlara bakmamız lazım. İkincisi virajın temel kurallarından bir tanesi arkadaşlar, sağa dönerken dar alacaksınız, sola dönerken geniş. Çok basit bir şey. Adam mahalle arasında sola doğru dönecek. Öyle bir alıyor ki virajı. Yani anlatamam size. Şimdi bunda da şöyle bir kaynak var. Şimdi bizim Türkiye'de arkadaşlar sağdan gidiş, soldan geliş var değil mi? Sağa dönerken sağdan bir arabanın aynı şekilde karşınıza çıkmayacağı için, çünkü karşı taraftaki arabanın soluna geleceği için lütfen sağa dönerken daralın. Mahalle aralarında motosikletler olsun, şu olsun, bu olsun, arabalar olsun, hepsi olsun. Geçiş yaparken bu sıkıntıyı ben çok görüyorum. Adam yani üzerime üzerime geliyor virajda. Tamam yirmi kilometrelik bir viraj, otuz kilometrelik viraj, dar bir viraj, yavaş geçilecek viraj. Ama ne olursa olsun sağa girerken arkadaşlar dar alın, dar. Hani geniş almayın çünkü sağa giriyorsunuz. Sağ tarafta karşı tarafın soluna gelir. Sola dönerken de sizin aynı şekilde tam tersi olacağı için geniş almanız gerekiyor. Yani ben şimdi sola döneceğim ya böyle. Şöyle düşünün, sola doğru dönüyorum. Buradan da böyle bir yol. Şimdi ben sola dönerken aynı şekilde geniş değil dar alırsam bununla kafa kafaya girerim. Benim böyle geçmem lazım değil mi? Yani bu mantığı aynı şekilde size böyle anlatayım. Sağa dönerken dar, sola dönerken geniş alın lütfen arkadaşlar. Bunlar yavaş giderken mahalle aralarında, kısa yollarda karşınıza çıkacak e, viraj tipi diyeyim. Şimdi virajın bir de uzun tipi var. Şimdi virajda amacınız ne? İlk önce viraj amacınızı öğrenmeniz lazım. Arkadaşlar virajda amaç şudur. Aracın yük dağılımını bozmadan, en az bozarak diyeyim daha doğrusu, en az bozarak tek bir çizgide viraja girip çıkmanız lazım. En sağlıklı viraj böyle girilir çıkılır. Bu da ne demektir?
Uzun bir viraja aynı şekilde yüksek hızla girerken viraj sola doğru döndüğümüzde düz yoldan bahsediyorum. En sağ geniş noktadan en sol dar noktaya girip virajın çıkışında da en sağ geniş noktadan çıkmanız lazım. Yani aracın sağ ve sol hareketleri, direksiyon hareketleri aracın hızını aynı şekilde etkiler ve aracın denge dağılımını etkiler. Viraj içerisinde ne kadar fazla direksiyonu kullanırsanız aracın yük dağılımı o kadar değişir. Yani yük dağılımının değişmesi demek de aracın dengesinin kaybolması, kayması, sapıtması anlamına gelir. Bu yüzden ilk amacınız aracınızın dengesini bozmamak. Daha az hareketlerle, daha az direksiyon hareketiyle daha aynı şekilde sert virajları alabilmektir. Bu yüzden de en sağdan en sola, yani örnek veriyorum şu an hani veremiyorum ama bu yolda da mesela geniş alıp, hani geniş al derler ya, geniş al, ondan sonra sol dönüyorum, dardan giriyorum. Abilerimiz geçiyor, geçsin abilerimiz. Şimdi bu noktada yük dağılımı çok önemli. Viraja girdiğinizde fazla frene basmanız, fazla gaza basmanız, ki bunun da yerleri var arkadaşlar. Şöyle diyeyim, viraja girerken viraja girmeden önce ilk önce aracınızı yavaşlatmanız gerekiyor. Eğer hızınız yüksekse tabii. Onu da ayarlarsınız siz zaten. Aracınızın hızını yavaşlatın. Viraja girince hiçbir şekilde gaz ve fren kullanmayın ki aracınızın aynı şekilde ağırlık dengesi bozulmasın. Çünkü frene bastığınızda aracınızın lastikleri bir basınç var, tamam mı? Virajda bu basınç artıyor ve kimi lastikte çoğalıyor, kimi lastikte azalıyor. Sağ ve sol olarak döndüğünüz viraja göre değişir. Artı olarak süspansiyonlara bakalım. Süspansiyonlar arabanın aynı şekilde dönüşüne göre bir taraf basılıp bir taraf açılıyor. Bu da aracın dengesini bozuluyor. Yani bunun için aynı şekilde viraj denge çubukları var biliyorsunuz. Takılıyor, iki tarafı da aynı bastırıyor. Veya süspansiyonlarınız çok yumuşaksa daha çok devrilmeye, atmaya müsaittir. Sert süspansiyon kullanılır ya spor arabalarda, niye? Daha iyi viraj alsın diye. Virajda arkadaşlar dediğim gibi önemli olan az hareketle viraja girerken mümkün olduğu kadar, mesela viraj var şu an, sol doğru aynı şekilde dönüyoruz, geniş alıyoruz yine. Bıraktım. Virajdan çıkarken ufak gaza basıp aynı şekilde devam ediyorum. Bunlar çok basic virajlar, çok ufak virajlar. Burada bunu aynı şekilde ekstra videolarla destekleyeceğim videonun içerisinde tabii ki gibi. Amacım özet geçmek burada. Dediğim gibi viraja girerken aracınızı yavaşlatın. Virajdayken herhangi bir frene veya gaza müdahale etmeyin. Virajdan çıkarken virajın yarısı geçtikten sonra yüzde altmış yüzde altmış beşlik oranı geçtikten sonra tekrar gaza basarak aynı şekilde aracınızı dönmek istediğiniz yöne doğru yönlendirin. Virajda arabanın önden mi çekiş, arkadan mı itiş olduğu bile çok önemlidir ki virajı almanızdaki temel sebep. Yani arkadan mı kayacak araba, önden mi kayacak, gaz verdiğinde nasıl bir tepki verecek ve önemli olan vites. Vitesi viraja girmeden önce ayarlayın. Virajdayken vites değiştirmeye çalışmayın. Çünkü virajda vites değiştirmeniz o debriyajla yaptığınız ayardan dolayı maalesef size aynı şekilde aracınızın öne arkaya yatması virajında aracınızın dengesinin bozulmasını sağlayacak. Yani APEX dediğimizde söyleyeyim. APEX çizgisi diyelim.
Dayı burada yeşil yanıyor, görmüyor musun? Mesela sağa dönüyoruz değil mi şu an? Yavaş gidiyoruz ama bak ne yapıyoruz? Daralıyoruz. Ben şimdi burada geniş alırsam karşıdan gelenle kapı kapıya giderim değil mi? Yani bunu düşünmemiz lazım bence. APEX çizgisi de arkadaşlar. Fotoğrafta koyacağım. Fotoğrafta görüldüğü gibi yani slalom bir yolda, hep sağ ve sol olan bir yolda en dıştan en içe, en dıştan en içe giderek direksiyon hareketlerini minimalize etmek. Çünkü hani performans kullanıyoruz, yarış yapıyoruz değil mi? Pistteyiz. Pistteki amacımız ne? En aynı şekilde kısa sürede bitiş çizgisini geçmek. Kendimizle yarışıyoruz bu noktada çünkü. Bu da aynı şekilde ne yapıyor? Aracımızın aynı şekilde kısa sürede finish'e gelmesi için virajları çok çok iyi almamız gerekir. Aracı ne yavaşlatır? Direksiyon hareketleri aracı yavaşlatır. Herkes şey yapar. Son gaz son gaz gider, viraja geldiğinde frene basar, yavaşlar, tekrar çıkmaya çalışır vesaire vesaire. Önemli olan, dayı şu ışıklara bak artık, gözünü seveyim ya. Önemli olan aracın ağırlık dengesini koruyarak minimum az direksiyon hareketleriyle ve virajın aynı şekilde performansına göre gaz ve frenle dengeleyerek viraj çıkışında en hızlı şekilde dönmek. Amacımız bu arkadaşlar. Virajlarda bunlara dikkatli olun elinizden geldiği kadar. Hatta deneyin dediğim gibi. Mesela bir viraja giriyorsunuz, tatlı bir viraj var. Dışarıdan başlayın. Az direksiyon hareketiyle içeriden alıp yine viraj bittikten sonra en sağ şeritten çıkıp devam edin. Tabii ki yol çok önemli ve buna istinaden davranın. Şu an aynı şekilde mesela dediğim gibi sağa dönüyoruz. Burası tek şeritli yol olduğu için virajın bir önemi yok. Ama ne yaptım yine aynı şekilde? En sağdan girip yine sol şeride geçtim. Tabii bunları ben diyorum şu an çok ufak yavaş hareketlerle yapıyorum. Aslında trafikteyiz. Buna göre kullanmamız, davranmamız, şekillenmemiz lazım. Amacım temel bilgiyi öğrenmeniz. Çünkü gerçekten e, Türkiye'de herkes her şeyi bildiğini zannediyor. Herkes her şeyi bildiğini zannediyor abi. Ama gerçekten bir şey bilmiyorlar. Ya bunun mahalle arasında motorla kaç kere üzerime araba kırdı ya. Kaç kere üzerime araba kırdı. Ya kardeşim ya bu virajı düzgün alın ya. Örnek veriyorum sol döneceğim. Değil mi? Motorla kaç kere üzerime araba kırdı ya. Kaç kere üzerime araba kırdı. Ya kardeşim ya bu virajı düzgün alın ya. Örnek veriyorum sol döneceğim. Değil mi? Sol dönerken ne var aynı şekilde ne yapıyorduk? Mecburen aynı şekilde geniş alıyorduk. Yine hop geniş alıyorum. Gördüm. Bak daha şimdi dedim motor dedim motor geldi. Lanet olsun GoPro'nun da şarjı bitti. Şimdi motoru gördün görmediniz. Keşke bitmeseydi. Hemen şarjını yenileyelim, devam edelim. Daha şimdi oldu ya. Şimdi işte motor nasıl üzerime geliyor. Benim öyle şekilde dar yanlış dönmem ne yapar biliyor musun? Adamla kafa kafaya gelmemiz. Adam heyecan yapar belki. Şu olur bu olur. Ya bunları düşünmek lazım lütfen. Viraj arkadaşlar. Bu videoyu burada bitireyim. Yine bunun devamını çekerim. Videoya gelen beğeniye göre devamını çekeriz arkadaşlar. Yani viraj gerçekten çok önemli. Hem sizin için hem karşı taraf için hem aracınızın dengesi için hem de virajı girip çıkmayı bilmek. Çünkü biz hız yapmayı çok seviyoruz ama kullanmayı bilmiyoruz maalesef. Hepimizin amatör olduğu noktalar var. Kendini geliştirmesi gerektiği noktalar var. Ama arkadaşlar bu tarz videoları elimden geldiği kadar yapıp anlatmaya çalışıyorum. Şekil A'da biraz önce gördüğümüz gibi kötü durumlarla karşılaşmayalım. Arabamızın kayması, önden veya arkadan atması, takla atması gibi sorunlar yaşamayın. Ama ne olursa olsun ilk önce trafik kurallarına uyun arkadaşlar. En önemli şey hız kurallarına ve trafik kurallarına uyun lütfen. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Abone olun, abone olmuyorsunuz. Abone olun lütfen, tamam. Görüşürüz.